Bir önceki mektupta Hazreti Üstad kendisinden teberri edilmesinin sıkıntılarını söylüyor. Siz ne kadar teberri etseniz de sonuç böyle olur diyor. O zaman da hapisten dolayı, maişetten dolayı yapılan bir teberri var. Fakat bugün de Risale-i Nur dairesinde her zaman sohbetlerde buyurduğunuz gibi Hazreti Üstad şu andaki kıyafetine dershanelere gelse, medreselere gelse aynı hareketi gösterecekler. Daha şiddetlisini teberri edecekler, kaçacaklar. Bu nereye kadar devam eder böyle efendim?
Tabii bir adam gelmiş veya tevafuken bir yerde biriyle karşılaşmış. Dün bahsettiğim gibi Cengiz'in bizimle karşılaşması gibi. Adam senin elinden Risale-i Nur'u alınca bu işin en iyi bileni seni zannediyor. Öyle kabul ediyor. Risale-i Nur'daki dehşetli cazibe, cezbe, feyiz onu kaplayınca o bütün Risale-i Nur'la alakalı malumatını, anlayışını, hareketini o Risale aldığı adama göre yapıyor. Bu Risale'yi onun eline veren adam ona Risale-i Nur'u nasıl anlamak lazım geliyorsa öyle anlatıyor. O da öyle anlıyor. Maalesef işte bu 1960'tan sonra bir felsefi akım, bir felsefe akımı Risale-i Nur'un maneviyet tarafını geriletti. Yani Risale-i Nur bir irşat hareketi olmaktan çıkıp bir felsefi hareket haline getirildi. İşte ispatiyecilik, karşıdakini mat etmek, Risale-i Nur'un hakikatlere her şeye galebe ediyor vesaire gibi. Risale-i Nur'daki yüksek felsefeyi, İslami felsefeyi öne çıkarttılar. Öyle olunca diğer şeyler ikinci derecede kaldı. Yani esas Risale-i Nur'un hedefinde olan şeyler ikinci derecede kaldı. Bugünkü adama bu hususta bir şey diyemeyiz yani. Onun aldığı eğitim tarzı bu. Bu İstanbul'da bir grup teşekkül etti. Bunlar istikameti bozmadan giden, yani mürşit, irşat hadisesini inkar etmeden Risale-i Nur'un bir irşat hareketi olduğunu bilerek, kabul ederek gidenleri İzole ettiler. Dairede tesirsiz hale getirdiler. Bugün yavaş yavaş Nurcular bu işi anlamaya başladı. Dün bir Risale-i Nur talebesinin yazdığı bir şeyler vardı, ona baktım. Tanımadığım birisi yani. Diyor ki, ne hikmettir bilemiyoruz diyor. Dairede hakikaten üstadın yerini dolduracak zatların hepsi bir şekilde çürütülmüş, kenara itilmiş. Geriye kalanlar kendi kafalarına göre hareket etmişler. Bizim telkinimiz yok yani, adam öyle yazmış oraya. Şimdi öyle olunca bunları öyle işte üstadı kovdular, movdular mertebesinde görmemek lazım. Aldanmış mertebesinde görmek lazım. Ya bu çabuk yırtılır. Şimdi öndeki engeller kalkınca, abi tasallubu, abi taassubu kalkınca herkes vicdanına dönecek, aklına dönecektir. Aklın, vicdanın, Risale-i Nur'un dediği de budur. Sünnet seniyedir. Çabuk izale olur yani. Bugün onun üzerinde pek duracak bir şey yok. Evet.
Efendim, kaderin müsaadesi ne hikmettedir? Yani o büyüklerin daire dışında tutulmasının kaderin müsaadesi ne efendim burada? Kader niye müsaade etti?
Kader niye müsaade ediyor? Kader büyük program. Biz kaderin bize ait kısmını bakmaya çalışıyoruz. Kader geniş program. Yani dünyayı, ahireti içine alan bir program. Dünyayı ve ahireti içine alan programa göre eğer çekirdek gayet samimane, ihlasla hayatiyetini muhafaza ederek ben hiçbir şey olmayacağım der, şartlarına uyarsa, ben çekirdek olarak iyiyim derse ondan ağaç olmaz. Nesli tükenir onun. Ama kader ilahi onun ağaç olmasını istiyor. Yiyeceğin kadar ye, öbürünü ağaç yapacaksın diyor. Onun için kader ilahi o çekirdeğin toprağa düşmesini, çürümesini, %80'ini 90'ını kabuk olarak atmasını, onun içerisinden bir filiz çıkmasını murad ediyor ki koca bir ağaç olsun. Sebebi bu. Ama biz kaderin bu çerçevesine bakıp mazeret, özürleri var diyemeyiz. Çünkü iradeleri var, akılları var, fikirleri var. Ama kader bir kısmını, %80'ini kenara bıraktıracak ki içinden filiz çıksın. Bugün Aczmendi hadisesi budur.
Hem çok garip bir şekilde kimsenin kabul etmeyeceği bir şekilde de çıkış var yani. Şimdi eğri oturup doğru konuşak. Kimsenin kolay kolay kabul etmeyeceği bir şekilde var işin içerisinde yani. Hali, hareketi ve kıyafetiyle bütün küfür alemine karşı tek başına durabilecek bir yürek ve cesaret işi aczmendilik. Bunu herkesten beklememek lazım. Olanların da meziyetinden, faziletinden dememek lazım. Mazhariyetinden demek lazım. Buna güç yetmez çünkü. Şimdi bizden bahsettikleri zaman <clears throat> bildiğiniz gibi diyor. Başladığı gibi devam ediyor. Başladığımız haktı çünkü. O hakkı bırakıp başka hak mı arayacağız? Veyahut bizi aferin maşallah diyeceklere mi tercih edeceğiz o işi yani? Mümkün değil. Yani <clears throat> kader ilahi hikmet noktasında içinden bir filizin çıkması için maalesef kim olursa olsun üzülerek %70, 80, 90'ın gitmesi lazım geliyor. Çürüyecek. Evet.
Bugün dünkü derse binaen bir yorum gelmiş YouTube'da. Diyor hem nurcu hem demokrasiyi inkar ediyor. Hem de Bediüzzaman'ın talebesiyiz diyor. Akıl alacak gibi değil diyor.
Öyle telkin etmişler. Öyle telkin etmişler. Şimdi meşruti idareyi demokrasi olarak kabul ediyor. Öyle bir cerbeze yapıyor ki meşruti idareyi demokrasi olarak, yani meclis var ya, o meclis varsa demokrasi var diyor. Yani ahmak değilse müthiş bir şey yani cerbeze ve müthiş bir hainlik yapıyor. Meşruti idarede başta halife oluyor. Halifenin tensibiyle meclis kuruluyor. Meclis hadiseleri görüşüyor, istişaresini yapıyor, halifeye bildiriyor. Meclisin tamamı bir işe hayır dese halife evet diyebiliyor. Meşruti idare böyledir. Yani o meşruti idareyi sanki meclis kuruldu diye İstanbul'daki meclis mebusanı Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi yaptılar. Öyle değil o iş. Oradakinin başında halife vardı. Halife-i Müslim'in.
O Halife-i Müslim'in <clears throat> istişare meclisi o meclisti. Ama konuşuyorlar kendi aralarında. Bir karar veriyorlar. %99'u dese ki erkeğin erkekle evlenmesi helaldir. Halife üstünü çiziyor, kağıdı yırtıp atıyor. Haramdır diyor. Allah bunu yasak etmiş. Şimdi yapabilir mi? Yapamaz. Demokrasi çünkü küfürdür. Demokrasi küfürdür. Allah'ı inkar etmektir. Allah'ın kudretine tahdit koymaktır. Senin işin buraya kadar. Bundan sonra bizimki. Senin işin ahiret, bizim işimiz dünya. Bölüştük. Demokrasi bu demektir. Bunun adı da küfürdür. Buna samimiyetle inanan adam küfrünü ilan etmiş olur. İslam dininden çıkar. Ama tarihte çok emsali görülmüş birçok padişahlar, Rum Kayseri mesela Müslümanlığı kabul ettiği halde ilan edemedi, açıklayamadı yani. Çevresinin baskısından dolayı imanını açıklayamadı. Gizli tuttu. Bu var, tarihte var yani, bunlar İslam tarihinde de var. Bazıları açıkladılar. Ama bazıları gizli tuttular. Gücü yetmeyeceğini bildiği için. Maksat gemiyi sahile çıkarmak, yani maksat batırmak değil. Bir devlet başkanı gözü kesmiyorsa ki <clears throat> ben şunu dersem başa çıkarırım, başka şey söyler o. Gemiyi batırmaması lazım. Gemi batmıyor, hiçbir şey kalmıyor çünkü. Ümit ediyorum bugün demokrasi diyen devletin başındaki adamlar, ümit de ediyorum, inanıyorum da, takiye konuşuyorlar. İnançları değil yani. İnançları değil. Ne diyor? Siyasilerin söyledikleri maksatlarının aksinedir. Zammam yok dedikleri zaman kısa zamanda zam bekle. Siyasiler bir şey söyledi mi onun aksini düşüneceksin. Maksadının aksini konuşur. Onun için <clears throat> bu meşruti idare ile demokratik idare ayrı ayrıdır. Meşrutiyet birinci, ikinci meşrutiyet idarelerinde Halife-i Müslümin vardı başta. Sultan Abdülhamit Han vardı. Onun meclisi vardı. Şimdi var mı öyle bir şey? Halife var mı? Cerbeze yapıyorlar, milleti kandırıyorlar, kendileri dinsizliğe giriyor, onlar da sürüklüyorlar. Evet.